Herkese selamlar, ben Furkan. Bugün bir karşılaştırma videosuyla karşınızdayım. Bu videoya karşılaştırma videosu demek çok doğru olmaz. Çünkü bu videonun sonunda şu cihaz alınır ya da bu cihaz alınır ya da bu cihaz alınmaz, şu cihaz bundan daha iyi gibi bir sonuca varmak gibi bir amacım yok. Sadece çok sevdiğim iki cihazı artılarıyla ve eksileriyle masaya yatırmak istedim ve bu görüşlerimi sizinle paylaşmak istedim. Çünkü biliyorum ki ülkemizde çok fazla OnePlus sever var. Hangi cihazlar benimle birlikte? OnePlus yedi T ve OnePlus yedi T Pro bugün benim konuğum olacak. Kısaca cihazların genel özelliklerinden bahsedip genel özelliklerle sizi çok boğmadan vermek istediğim detaylara geçeceğim. İkisi de sekiz yüz elli beş Plus işlemci kullanıyor Snapdragon'dan. İkisinde de sekiz gigabayt RAM var. Benim önümdeki iki cihazda iki yüz elli altı gigabayt depolama seçeneği sunan modeller. Donanım kısmında en önemli fark iki cihazın ekranları birbirinden oldukça farklı ve boyutları farklı aslında. yedi T düz bir ekranla geliyor. Su damlası şeklinde bir çentiği var. yedi T Pro kavisli bir ekranla geliyor ve çentiksiz bir ekranla geliyor. Pop-up bir selfie kamerayla geliyor. İki cihazın ekranı doksan hertz. AMOLED teknolojisine sahip. OnePlus bu AMOLED'e Fluid AMOLED diyor. Devam edecek olursak kamera kısmında çok önemli bir farklılıkları bulunmamakla beraber yedi T Pro üç x optik zoom yapabilirken yedi T iki x optik zoom yapabiliyor. Ve yedi T Pro'da lazer otofokus var. Genel teknik özellikleri bu şekilde. Şimdi hızlı bir şekilde ben aslında cihazların günlük kullanımda, e, size ne gibi avantajları ya da dezavantajları olduğundan bahsetmek istiyorum. Form faktörü olarak yedi T dediğim gibi biraz daha küçük, boyut olarak daha küçük bir cihaz. Bu da bana şu şekilde bir geri dönüş sağlıyor. Bataryasının küçük olması dezavantajını şu anda es geçiyorum. Şu şekilde bir geri dönüş sağlıyor. Cihaz daha dar bir yapıya sahip olduğu için ben cihazı tek elimle kullanırken yan taraflarına ya da üst taraflarına daha rahat bir şekilde erişebiliyorum. Bu da gün içinde ben mesela cihazımı kullanırken mesaj yazmak istediğimde, tek elimle mesaj yazmak istediğimde ya da internette gezindiğimde ya da Instagram'da gezindiğimde daha rahat bir kullanım sunuyor bana. Bu önemli. Küçük eli olan insanlar büyük cihazları zaten kullanmakta zorluk çekiyorlar. Şu anda günümüzde cihazlar oldukça büyümüş durumda. Bir de böyle bir sıkıntı var. Bu sıkıntı içerisinde yedi T gerçekten boyut olarak, e, sınırda diyebileceğimiz bir cihaz. yedi T Pro'da dediğim gibi kavisli bir ekran var. Kavisli bir yapı var ekranda. Ve bu kavis neticesinde tabii yanlışlıkla eliniz bazen dokunabiliyor. yedi T Pro'nun da ekranını şu şekilde göstereyim ben size boyut olarak, en azından elimde nasıl duruyor öyle görün. yedi T Pro'nun da ben ekranına kolay bir şekilde erişebiliyorum. Çünkü benim ellerim birazcık büyük. <laughs> OnePlus ailesinin genelinde benim çok sevdiğim bir özellik, cihazı tek tuşla bir kaydırma butonuyla sessize alabiliyorsunuz. OnePlus'ın ilk cihazından beri var. Tüm cihazlarında vardı. Yeri değişebiliyor bazen ama şu şekilde cihazı üç, üç kademeli bir kaydırma tuşu bu. Sil sesi modu, titreşim modu ve sessiz modu üç arasında kaydırarak geçiş yapabiliyorum. Bu güzel bir özellik. Bence her cihazda olması gereken bir özellik. Ben cihazımı sessize almak istediğimde menüler içinde kaybolmak zorunda kalmıyorum böylece. Aynısı, aynı tuş zaten yedi T'de de var. Dediğim gibi OnePlus'ın bütün ailesinde var. İki cihazın batarya boyutları farklı. yedi T bir günü çıkartabilir ama yedi T Pro'da çok çok daha rahat edersiniz. Kamerayı kullandığınızda ya da multimedya özelliklerini kullandığınızda bir günü kesinlikle çok çok daha rahat çıkartacaktır. Multimedya özellikleri demişken cihazların kamera konusundaki bir tasarım farklılığından da bahsetmek istiyorum. yedi T Pro yedi ailesiyle birlikte aynı tasarım anlayışına sahip kamera konusunda ve alt alta dizilmiş üç tane kamerayı bulunduruyor. yedi T'de kameralar kasanın içindeki bir yuvarlağın içerisine yerleştirilmiş durumda. Oreo Cut ismini veriyorlar bu dizilime. Ve, e, bu dizilim bana göre arka camdan biraz daha fazla kısım götürdüğü için arka camın mukavemetini ve direncini biraz kırıyor. O yüzden arka camı biraz daha hassaslaştırıyor diyebilirim. Ama cihazların ikisi de elinize aldığınızda gayet kaliteli bir his veriyor. Zaten OnePlus'ın bu kadar çok tercih edilmesinin bir sebebi de bu. Uygun fiyatlı bir cihaz, özellik bandındaki cihazlara göre, özellik bandındaki cihazlara kıyasla, ama malzeme kalitesi de kesinlikle aşağı kalır düzeyde değil. Cihazın arkasındaki cam bile özel bir kaplamayla kaplandığı için cam ve metal arası bir his veriyor. Özellikle soğukken neredeyse metal gibi hissediyorsunuz ve bu da güzel bir şey. Her serisinde zaten bir de özel rengi oluyor. E, o özel renkleri alanlar genelde daha şanslı insanlar oluyor. Devam edelim kısaca. E, gündelik kullanımda ben hangisini tercih edecektim diye soracak olursanız bana, ben herhalde, e, yedi T'yi tercih ederim. Çünkü yedi T biraz daha ufak bir cihaz ve ben ufak cihazları daha çok seviyorum. Boyut olarak ufak cihazlar hem taşıması hem kullanması daha kolay oluyor ama bir handikapı da bataryasının küçük olması oluyor ve bir günü çıkartamamaya başlıyorsunuz. Özellikle multimedya özelliklerini çok kullanıyorsanız veya kamerasını çok kullanıyorsanız veya telefonunuz çok çalıyorsa ve meşgul biriyseniz bir günü çıkartmakta zorlanıyorsunuz. Tabii daha önceki cihazlarını kullananlar varsa OnePlus'ın yedi T daha önceki bütün cihazlarından daha iyi, yedi Pro hariç batarya konusunda. Ama yine de yedi T Pro batarya konusunda şu anda OnePlus'ın kralı diyebiliriz. yedi T Pro'nun OnePlus'ın batarya şampiyonu olmasındaki bir önemli etken de Snapdragon sekiz yüz elli beş Plus işlemcinin hem çok etkili hem de çok ekonomik bir şekilde batarya kullanıyor olması. Hem size yüksek performans veriyor hem de daha önceki yüksek performanslı chipsetlere göre daha az batarya tüketiyor. Tabii cihazın boyutsal olarak büyümesinin batarya dışında bir olumlu etkisi de cihazın ısıyı dağıtacak daha fazla alana sahip olması.
Bu noktada şöyle önemli bir şey var. OnePlus yedi Pro ve yedi T Pro modellerinde sıvı soğutma kullanıyor. Sıvı soğutma tabi bu bilgisayarlarda gördüğümüz işte su pompalı, sıvılı soğutma şeklinde değil ama farklı yapıda bir sıvı soğutma kullanıyor. Ve bu sıvı soğutma işlemci uzun süre yük altında kaldığında, örnek veriyorum video render alırken ya da uzun süreli oyun oynarken uzun süreli yük altında kaldığında işlemcinin daha geç ısınmasını, doğal olarak da ısıdan dolayı performans kaybının daha az yaşanmasını sağlıyor. yedi ve yedi T'de bu özellik yok. Dolayısıyla e, işlemci aynı olsa da aslında uzun süreli performans gerektiren işlemler yaptığınız zaman, dediğim gibi video render aldığınız zaman ya da benzeri bir şekilde oyun oynadığınız zaman vesaire yedi T daha geç ısındığı için, ısıyı daha iyi yönettiği için size daha uzun süreli daha yüksek performans verecek. Bunu da dipnot olarak düşelim. Bu saydıklarım yedi T Pro'yu performans isteyenler için daha pro bir cihaz haline getirse de yedi T para çökeme ilişkisinde daha uygun fiyatta benzer performansı sunmasıyla benim gibi uygun fiyatta yüksek performanslı cihaz almak isteyenler için daha güzel, daha kaçırılmaz bir tercih oluyor. E bunun haricinde dediğim gibi bazı kullanım kolaylıkları da var. Ama yedi T Pro'ya baktığınız zaman da hem ekranının daha güzel olması, görece daha güzel tabii, ben kavisli ekran tercih eden biri değilim. Ama kavisli ekran tercih edenler için, yüksek çözünürlüklü ekran tercih edenler için yedi T Pro'nun ekranı bulunmaz bir nimet. Çünkü notch da yok, çentik de yok. Dolayısıyla full bir ekran var önünüzde ve video izlemeye keyfine doyamayacağınız bir ekran var. Standart kullanıcı gözünden baktığımızda bu iki cihaz arasında hemen hemen hiçbir fark yok. Çünkü işlemci, RAM ve depolama teknolojisi olarak aynı teknolojiyi kullanıyorlar. Yazılım konusunda da zaten OnePlus Android'in Apple olarak adlandırılıyor çoğu kişi tarafından. Dolayısıyla optimizasyonları da çok iyi ki OnePlus'ın bütün cihazlarında böyleydi. İlk cihazından beri böyle. Çünkü Cyanogen yazılım ekibiyle çalışıyorlardı işin başında. Daha sonra onların bir kısmını kendi bünyelerine kattılar. Dediğim gibi standart kullanıcı bu iki cihaz arasında hemen hemen hiçbir fark hissetmez. Belki batarya anlamında ufak bir farklılık olabilir ama para çökeme ilişkisine baktığınız zaman OnePlus yedi T kesinlikle size daha fazlasını daha uygun fiyata vaat ediyor. Dolayısıyla da aynı performans uygun fiyata almak isteyenler için kesinlikle ilk tercih olacaktır. Dediğim gibi yedi T Pro gerçekten pro bir cihaz. Gerçekten bir iş için kullanacaksanız, özellikle cihaz üzerinden para kazanıyorsanız tercih etmeniz gereken bir cihaz. Çünkü uzun süre ısınmadan yüksek performansla kalabiliyor. Ama günlük kullanımda, gündelik kullanımda iki cihaz arasında kesinlikle ve kesinlikle hiçbir fark hissetmezsiniz. Ekranları biraz farklı. Belki kullanıcı deneyimini etkileyecektir ama ben zaten kendim kavisli ekran sevmediğim için yedi T Pro'yu bu açıdan dolayı çok fazla tercih edeceğimi düşünmüyorum. Cihazları bu şekilde kıyaslamak istedim. Dediğim gibi bu videonun sonunda bir yere varamayacaktık aslında ki varamadık da. Ama e, fikirlerimi belirttim. Kısaca cihazları anlattım. Siz de gündelik hayatta kullanırken nelerle karşılaşırsınız bu cihazları, onu söylemek istedim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.